Merhaba, bugün günlerden labioplasti. Labioplasti dediğimizde büyük dudakların, küçük dudakların ve klitorisin estetiğini bir arada düşünüyoruz. Labioplasti ameliyatları fonksiyonel veya estetik olarak yapılmaktadır. Fonksiyonel dediğimizde küçük dudakların büyük dudakların önüne, ön planına geçtiği zaman biz pantolon giyerken, mayo giyerken veya spor yaparken canımıza yaktığı durumlarda veya estetik olarak hoşumuza gitmeyen durumlarda yapılabilmektedir. Labioplasti ameliyatları özenle ve ölçümlerle, tekniklerle yapılan ameliyatlardır. Küçük dudak estetiğine aynı zamanda hudoplasti dediğimiz klitoral estetik ameliyatını eklediğimiz zaman sonuç çok daha güzel olmaktadır. Büyük dudak estetiği dediğimiz zamansa büyük dudakların ön planda olduğu, büyük olduğu zamanlar büyük dudaklar küçültülebilmekte veya kilo alıp vermeyle, yaş almayla içinin daha boş, daha sarkık görünüme geldiği zamanlar ise lipid dolgusu veya hyaluronik asit dolgusuyla doldurulabilmektedir. Lipid dolgusu, karn bölgemizden küçük liposuction aletleriyle aldığımız lipid kök hücreleriyle olmaktadır. Ve bu kök hücreleri kullandığımız için de özellikle oradaki yaşa bağlı, yaş almaya bağlı olan etkileri de yok edebilmekteyiz. Kök hücre tedavisiyle hem güzel bir görünüm hem de gençleşme sağlayabilmekteyiz. Güzel bir günler, yeniden buluşmak üzere.